Ee, beni takip edenlerin bazılarında şöyle bir eleştiri oluyor. Ee, bir nevi haklılar aslında. Diyorlar ki sen hep bilgi veriyorsun, hiç kendine dair, kendinden olan bir şey söylemiyorsun. Aslında şunu söylüyorlar. Yani ya bize bir hisse söyle, o hisse uçsun, sen bizi zengin et. Ee, ben de bunu yapmıyorum. Neden? Çünkü böyle bir şey yok. Yani bunu yapanlar yalan söylüyorlar. İşte popüler olmak için e, böyle bir şeyi uyduruyorlar. Kimse herhangi bir senedin bir yere uçacağını falan bilmiyor. Böyle bir şey yok. E, varmış gibi yapıyorlar. İşte sonradan ya atıyor tutuyor ya e, bir hisse belli bir miktar arttığı zaman diyor ki bak diyor ben söylemiştim. Yani borsada e, akıllı ve uzun vadeli giderseniz kazanırsınız ama bu eleştiriyi yapanlara bir şey söylüyorum. E, arada böyle bilgiler veririm. Dikkatli ve düzenli takip edenler de bilir, yakalayabiliyorlardır umuyorum. Mesela şunu söylüyorum. Bir kere ben uzun vadeli yatırıma inanıyorum. Kısa vadede koyacağım parayı, zengin olacağım bir ay sonra, bir hafta sonra, bir gün sonra seans içinde böyle bir şeye inanmıyorum. Yani ciddi bir kumar. Tabii kazanan olabilir. Bir kere vurur, üç kere kaybeder. Ee, o yüzden önermiyorum. Ama uzun vadeli yatırımda mutlaka kazanırsınız. Uzun vadede de e, bir sigorta hissesi kendi yatırımcı mantığınıza göre, yani ne demek istiyorum? Ben uzun vadede temettü getirisi bekliyorum diyorsanız ona göre, ben uzun vadede bu hissenin, bu şirketin değerleneceğini öngörerek, önemli değil benim için e, temettü, ben hisse fiyatının artışını e, görmek istiyorum, onu yaşamak istiyorum, onu realize etmek istiyorum diyorsanız da ona göre bir sigorta hissesi mutlaka uzun e, vadeli portföyünüzde bulunsun. Haydi hisse de öneriyorum. Türkiye Sigorta hissesi bunlardan bir tanesidir. Ama ben söylediğim için değil, araştırın, bakın, ona göre bir karar verin diyorum. Türkiye Sigorta hissesi son beş yılda yüzde bin beş yüz yetmiş yedi nokta doksan yedi prim yaptı. Son bir yılda yüzde altmış beş nokta altmış altılık prim var. iki bin yirmi beşin tamamında bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadar yüzde on nokta on üçlük bir prim var. Son altı ayda yüzde beş nokta seksen dokuz, son bir ayda yüzde dokuz nokta elli ikilik bir prim var. Son bir haftada yüzde üç nokta seksen sekiz değer kazandı. Bugün yüzde yedi nokta seksen beş değer kazandı. Şu anda seans devam ediyor. Seansın bitimine yaklaşık bir saat yirmi dakika var ve yüzde yedi nokta seksen beş primli hisse. Ve bugün e, Türkiye Sigorta ile ilgili birçok aracı kurumdan hedef fiyat güncellemesi geldi. Neden? Neden değeri arttı bugün? Neden aracı kurumlardan hedef fiyat güncellemesi geldi? Çünkü dokuz aylık bilanço açıkladı Türkiye Sigorta. Ve E, prim üretimi iki bin yirmi dört ilk dokuz ayda yetmiş iki milyar iken şu anda yüz beş milyar. yüzde kırk beş prim üretimi artmış. Geçen senenin aynı dönemine göre. Net dönem karı iki bin yirmi dört dokuz ayda dokuz milyar altı yüz altmış beş milyon iken on dört milyar dört yüz on iki milyon olmuş iki bin yirmi beş dokuz ayda. Yani yüzde kırk dokuz artmış kar, net dönem karı. Ee, bir temettü hissesi ve bir temettü hissesinde yatırımcının beklemesi gereken en temel veri, gösterge o şirketin karlılığının devamıdır. Türkiye Sigorta'da e, bunlardan bir tanesi, bunu unutmayın diyorum. Şimdi e, gelin şöyle bir aracı kurumlardan Türkiye Sigorta için gelen, şimdilik gelen hedef fiyat güncellemelerine bakalım. Eminim yarın da devam edecektir. Marbaş Menkul Türkiye Sigorta için on beş lira doksan üç kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı dokuz lira doksan iki kuruş. Buna göre yüzde altmış nokta elli sekizlik bir potansiyel prim öngörüyor Marbaş. Phillip Capital Menkul on beş liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi öngörmüş. dokuz lira doksan iki kuruşluk son işlem fiyatını oranladığımızda yüzde elli bir nokta yirmi birlik bir potansiyel prim hedefi var. Deniz Yatırım on dört lira seksen kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde kırk dokuz nokta on dokuzluk bir potansiyel prim hedefi var. İntegral Menkul yine tavsiye vermemiş. on dört lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat veriyor. yüzde elli nokta yirmilik bir potansiyel prim hedefi var. Ee, son işlem fiyatına göre. Tera Menkul'de on beş lira bir kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. Bu da yüzde elli bir nokta otuz birlik bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor son işlem fiyatına göre. Yani, e, anlayacağınız hedef fiyat güncellemeleri de olumlu. E, hani videonun başında anlattığım, e, beni eleştiren arkadaşlara, e, onların istediğini söyleyeyim. Türkiye Sigorta'yı mutlaka radarınıza alın.